Şimdi oldu.
Ben Aşık Zeynel yıllar öncesi hortumcuların bu meydanda cirit attığı dönemlerde okuduğum bir dörtlük. Şöyle aklıma geldi de onu sana hatıra olarak okuyorum. Bulutlar kabarmış yağmur olmuyor. Nehirler akar baraj dolmuyor. Her okuyan kişi adam olmuyor. Okumuşun cahiline ne diyeyim? Kendini aydın sanıyor haddini bilmez. Gerçek bir aydın yolundan dönmez. İnsanoğlunun soyu maymundan gelmez. Adem atasını bilmeyene ne diyeyim? Şu milletin haline bakıp gülenler, yemin ile kürsülere gelenler, siyaseti kendine servet bilenler, kul hakkını bilmeyene ne diyeyim? Gelin soralım bunu alimlerin birine. Çok çile çektin Aşık Zeynel, enme derine. Kalem vermişler bir takım hırsızların eline, elindeki kalemini bilmeyene ne diyeyim? Yıllar önce masa üstünde kalemine soygun yapanların döneminde söylediğim bir dörtlük.
Bir de şu Haydar'a de her Haydar'a.
Devam et, devam et.
Ne diyeyim?
De de her de. De Haydar'a de Haydar'a de.
Devam et, devam et. Bir de bakayım de şöyle bir.
Çarşıya pazara varamaz oldum. Azmış yaralar saramaz oldum. Bayramlık şeker alamaz oldum. Bizi bu hallere getirenler utansın. Devleti behçeyi soymuşlar. Soygunun adını kredi koymuşlar. Vatandaş perişan, beyler doymuşlar. Bizi bu hallere getirenler utansın. Vatandaşın mutlağı boştur. Cepte para yok, koştur ha koştur. Annenin gözünde bir damla yaştır. Bizi bu hallere getirenler utansın. Bilmiyorum ki nereye gitmek, her sözümde vardır hikmet. Sen ete bıkmışın ben bulamam ekmek. Bizi bu hallere getirenler utansın. Memleketim Yozgat, ben bir ozanım. Gerçek böyle böyle yazarım. Korkarım ki gurbette kalır mezarım. Bizi bu hallere getirenler utansın. İtalya'dan getirdik koltuk. Duyunca dedim ta o zaman belayı bulduk. Sanki yolunacak bir gaz olduk. Bizi bu hallere getirenler utansın. Vatandaşın derdi içimi dağlar. Küçük bebekler mama deralar. Hortumcu başı o cavit çağlar. Bizi bu hallere getirenler utansın.
Helal olsun, helal olsun dayı.
Sahipsiz kalmış millet, memleketin bülbül ötmüyor. Sıkıntılar biter diyor bitmiyor. E pangaları yayha demirele yetmiyor. Bizi bu hallere getirenler utansın.
Sesimiz çıkmıyor daha çok soyacak. Küçük bebekler anasından borçlu doğacak. Yok mu bu hırsızları bu ülkeden kovacak? Bizi bu hallere getirenler utansın. Çalışa çalışa ellerim bağladı nasır. Yorganı sattırdılar kaldı hasır. Var mı Aşık Zeynel'in sözünde kusur? Bizi bu hallere getirenler utansın.
Bravo. Allah razı olsun. Ağzına sağlık.